Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numarada büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numarada ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. İki önemli hatırlatma daha yapmak istiyoruz büyük ikramiyeyi açıklamadan önce. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Saatler 20.03, sıra geldi büyük ikramiyeyi açıklamaya. Bu akşam 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiye 214.383 TL efendim. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 20, 46, 50, 11, 54, 75, 48, 59, 47 ve sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanında 10. şanslı numaraya. 17 makinemiz tarafından belirlenen 10. şanslı numara oluyor. Sırada 11. şanslı numara var. 5. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Ama şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek. Sırada 12. şanslı numara var. 9, 41, 32, 2, 16, 26 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara. 18, 13 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 23, 19 ve 10 numara çekiliş heyecanında son, yani 22. şanslı numara. 58. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 2, 5, 9, 11, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 26, 32, 41, 46, 47, 48, 50, 54, 58, 59, 75. Makinemiz tarafından belirlenen 22 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Bir kez daha büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşalım. 214.383 TL 10 numarada bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma akşamı saat 20'de olduğu gibi. Bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı saatler 21.30'u gösterdiğinde şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.